Sayın hocalarım, değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Ben Süleyman Demirel Üniversitesi Fen Bilgisi Öğretmenliği 1. sınıf öğrencisi Ülker Kocakaya. Bugün sizlerle birlikte elektromıknatıs deneyi yapacağız. Elektromıknatıs, elektrik akımı kullanılarak ham demirden elde edilen mıknatıslardır. Şimdi deneyimize geçelim. Deney malzemelerimiz bakır tel, çivi, pil, vida. Şimdi bakır telimizi çiviye saralım. Teli ne kadar çok sararsak çekim gücümüz de o kadar artar. Şimdi telimizi sardık. Tele akım verdiğimiz zaman telden akım geçecek. Telden geçen akım çivi üzerinde manyetik alan oluşturacak ve manyetik alan etkisiyle çivi mıknatıs görevi görecek. Gördüğünüz gibi çekiyor. Akımı kestiğim zaman elektromıknatıs görevini kaybediyor. Elektromıknatısın kutupları sağ el kuralına göre bulunur. Sağ elimizin dört parmağı akımın yönünü, baş parmağı da N kutbunu gösterir. Çiviye baktığımızda tel çiviye alttan sarıldığı için sağ elimizi çiviyi alttan kavrayacak şekilde tutarız. Dört parmağımın ucu akımın yönünü aşağıya doğru gösterir. Baş parmağım da N kutbu olur. Sonuç olarak elektromıknatıs üzerinden akım geçtiği sürece mıknatıs özelliği göstermiş olur. Deneyimi sunmuş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.